Merhaba, uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda 6000 ile 8000 TL arasındaki yeni telefonlara bakacağız. Bir not düşmek istiyorum. Hatta birkaç tane not düşmek istiyorum. Bunlardan birincisi, bu listeyi yaparken böyle bir kesin, bir önceki videolardaki kesin sınırlar belirlemeyeceğim. 8000 üzerinde 8100-8200 TL satılan çok önemli cihazlar var. Onlardan da bahsedeceğim. Bir ikincisi, şu an 6000 TL'nin altında Xiaomi Mi 10T Pro satılıyor. 5829 TL'ye 256 GB'da bulunabiliyor. Kesinlikle daha fazla yukarı çıkmanıza bence gerek yok. Bayağı bir yukarı çıkmıyorsanız daha pahalı cihazlar almanıza gerek yok. Mi 10T Pro'nun 256 GB olanını 5829 TL ben kesinlikle öneriyorum. Aklınızda bulunsun. Eğer iyi bir cihaz arıyorsanız Mi 10T Pro'yu ben öneriyorum. Bir üçüncü notta beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bir videoyu beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Bu cihazları yorumlarda, bu videoda bahsedilen cihazları yorumlarda tartışabiliriz. Bu fiyat bandı biraz garip. Çok iyi cihazlar da var. Çok arada kaldığım önermekte önerdiğim cihazlar da var. Ama benim genel olarak gördüğüm şey, bu fiyat bandındaki cihazların hep ciddi bir kritik eksiği var. Mesela bunlardan ilk cihazımız Samsung Galaxy S20 Plus. Çok önemli bir cihaz ama çok büyük bir eksisi var. Exynos 990 işlemcisi. Ben S20 FE'de de söyledim, S20'de de söyledim. Birçok kez Exynos 990'ın kötü bir işlemci olduğunu söyledim. Şu an S20 Plus'ın 128 GB depolamaya sahip olanı 6400 TL satılıyor. Ekran, kamera, malzeme kalitesi, ses kalitesi vesaire vesaire bu konularda bu fiyat bandının en iyi cihazlarından biri, açık ara en iyi cihazlarından biri. Özellikle ekran konusunda. Ama cihaz çok ısınıyor. Özellikle biraz yüke soktuğunuz anda ve cihazın pili çok iyi değil. Ama burada ben çok detaya girmek istemiyorum yorumlarda. Donanım Haber S20 konusuna girerek nasıl bir kullanım yaptığınızı orada anlatarak S20 Plus kullanıcılarına, S20 kullanıcılarına nasıl bir deneyim elde ettiklerini sorabilirsiniz. Onlar S20'yi uzun süredir kullanıyorlar. Güncellemelerle Exynos 990 bayağı yamandı ama hala benim için kötü. Açık yani kişisel görüşümü söylemem gerekirse. Burada kullanıcılara cihazın durumunu sormak daha mantıklı olur. Teknik detaylara girmeyeceğim. S20 Plus eğer işlemci sizin için kabul edilebilirse direkt alın geçin, S20 Plus'ı ben kesinlikle önerebilirim. Şimdi bu listenin herhalde en çok satan cihazı, açık ara en çok satan cihazı iPhone 11. 7195 TL'ye aksesuar kutusuz 64 GB depolama alanı bulunabiliyor. Bu cihazın tek eksi noktası ekran. 720p civarında IPS bir ekran sahip. Benim için ekran kötü. Hani sizin için iyidir. Bir mağazada incelemenizi ben kesinlikle tavsiye ederim. Benim için bu cihazın ekranı kötü ama onun dışında bütün noktalarda gayet iyi bir cihaz. Başta A13 diyoruz. Bu fiyat bandının en performans işlemcilerinden birisi. Kamerası iPhone 11 Pro ve Pro Max ile aynı. Sadece 4K 60 FPS'te bir fark var ama çok önemli bir detay değil. Onun dışında fotoğraf olsun, video olsun tamamen aynı. Ana kamera olarak bahsediyorum. Onun dışında iPhone 11 evet çok iyi bir cihaz. Dediğim gibi hani videonun başına söyledim. Bu fiyat bandındaki cihazların yani bir noktadan çok kritik eksikleri var diye. iPhone 11'in bence kritik eksisi ekranı. Bunun dışında 7149 TL olsunuz ama bunun için 20 wattlık bir 300 TL'lik falan bir harcama yapmanız gerekiyor. Kablosun, kutudan çıkan kablonun hızlı şarj yapıp yapmadığını emin değilim ama kutudan zaten adaptör çıkmıyor. 20 wattlık bir adaptör almanız gerekiyor bu cihazı hızlı şarj etmek için. Ekran dışında ben herkesi memnun edeceğini düşünüyorum kesinlikle. Ekranı bir mağazada görün. Eğer beğeniyorsanız iPhone 11 alın geçin zaten. Garanti kesin, güncelleme kesin. Pil de gayet iyi gidiyor çoğu kullanıcısına göre. iPhone 11 benim 7349 TL, hatta 7195 TL bulunabiliyor 64 GB'lı. Önerebileceğim bir cihaz. Şaşırabilirsiniz. Ben hiç küçük ekrandan haz etmeyen biri olarak iPhone'un 12 minisi 8264 TL'ye 64 GB olanı bulunabiliyor. Şimdi iPhone 11 dedik. iPhone 11 aslında 11 Pro ve Pro Max'e benzeyen bir cihaz. Çok büyük oranda benzeyen bir cihaz ama ekran konusunda 11 Pro serisiyle 11 arasında devasa bir fark var. 12 mini'nin ekranı 12 ile 12 Pro ile 12 Pro Max ile aynı. Ekran konusunda muazzam bir ekranı var. Apple'ın bu OLED ekranı geçtiğinden beri ekran deneyimi kesinlikle çok yükseldi. Bu iPhone 11'in aslında 12 için daha geçerli bu ama iPhone 11'in bu ekran dezavantajını 12 mini kesinlikle bu ekranda kapattı. Zaten ileride 12 mini vs 11 videosu gelecek ve ben ekranın en büyük kozu olduğunu düşünüyorum 11'e karşı. Arada kaç TL? 1000 TL'lik bir fark var. Bugün ben bir iPhone alacak olsam, bu civarda bütçem olsa 11 yerine, bakın altını çiziyorum, büyük ekran seven biri olarak söylüyorum bunu. 11 yerine 12 mini'ye 1000 TL verir daha alırım. Çünkü işlemci daha güçlü, kamera daha iyi, ekran çok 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 daha iyi. Tamam ekran küçük olsun ama diğer yanlardaki kazanımlar evet büyük ekranı kesinlikle absorbe ediyor. 5.4 inçlik 12 Pro, 12 Pro Max, 12'de kullanan OLED ekrana sahip bir cihaz, 60 Hz ama maalesef. Bu fiyat bandının en iyi ekranlarından birisi. Rahatlıkla alabilirsiniz. Ekran arıyorsanız bu cihazı. Tek sıkıntı küçük olması ve 60 Hz olması. Pil tarafı 2227 mAh'lik bir pil bulunuyor bu cihazda. 20 Watt hızlı şarj var. Ben birçok yorumlara baktım. Hem iPhone ailesinde hem iPhone 12 mini hem de iPhone 11 bulunan kişilerin yorumlarını okudum. 12 mini'nin öyle sanıldığı gibi, kağıt üstünden sanıldığı gibi kötü gitmediğini söylüyorlar. En iyi deneyimi 12 mini uzun süredir kullanan kişilerin pil deneyimini sorarak alabilirsiniz. OLED ekran var en nihayetinde. Ekran küçük, pil işlemci tasarruflu. Ben o kadar kötü pili gideceğini düşünmüyorum bu cihazın. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ha elbette bir çok çok muazzam bir pil performansı sunmaz ama öyle çok yerlerde sürünen bir pil performansı sunacağını düşünmüyorum. Pil konusu biraz göreceli. Siz nasıl kullanıyorsunuz? Mesela ben sürekli video çekiyorum. Elbette sürekli video çeken biri için bu pil dayanmaz ama siz bir YouTube'da video izliyorsanız, YouTube'da video izlemek OLED ekran cihazlarda özellikle gayet düşük pil tüketiyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Kamera tarafına geldiğimizde iPhone 12, 12 mini ve 12 Pro'nun ana kameraları aynı. 12 Pro Max'in kameraları bu üçlüden çok daha iyi. Bu yüzden kamera konusunda 11, 11 Pro, 11 Pro Max arasında ciddi bir fark yoktu ama 12 Pro ve aşağısının kamerası aynı. 12 Pro Max'in kamerası bunlardan çok çok daha iyi bir seviyede. O yüzden onu hesaba katmıyoruz. 12 Pro'da 4K 60 FPS videoda aynı 11 ile 11 Pro, Pro Max arasında olduğu bir fark gibi 12 mini, 12 ve 12 Pro arasında Pro lehine, 12 Pro lehine 4K 60 FPS'te bir fark var. Ama çok çok önemli fark değil. Asıl önemli fark 12 Pro Max'in daha büyük sensöre sahip olan ve sensör shift yeni bir OIS teknolojisine sahip olan kamerasında ortaya çıkıyor. Bu fiyat bandının en iyi kameralarından biri. Fotoğraf olarak da olsun. Zaten video olarak muhtemelen bu fiyat bandının en iyi videosu. Bir sonraki bahsedeceğim Galaxy S21 ile birlikte 12 megapiksellik f1.6'lık bir kamera bulunuyor. 4K 60 FPS video çekebiliyor ana kamerasıyla. İkinci arka kamera olarak 12 megapiksellik f2.4 geniş açı kamera var. Bunda da 4K 60 FPS video çekebiliyor. Ön tarafta 12 megapiksellik f2.2.1 ön kamera var. Bunda da 4K 60 FPS video çekebiliyor. Cihaz barındırdığı önde ve arkada 3 tane kamerasıyla 4K 60 FPS video çekebiliyor. Zaten Apple'ın video performansı hep iyiydi. Bu cihaz rahatlıkla söyleyebilirim ki bu fiyat bandındaki en iyi video performansına sahip cihaz. Keza hani Instagram'ı çok kullanıyorsanız veya sosyal medya uygulamalarını, Apple'ın optimizasyon avantajı olduğu da bir gerçek. Kamerayı övüyoruz sadece, hani işlem tarafında Apple'ın A14 Bionic işlemcisi, 4 GB RAM, 64 GB depolama bulunuyor. 64 GB depolama bence düşük ama 128 GB'ı almaya kalkıştığımızda 9300 TL'ye çıkıyor fiyat. O fiyat artık iyice uçuyor. 64 GB depolama bana yeter diyorsanız ve küçük ekranı kabul ediyorsanız 12 mini benim kesinlikle 8265 TL önerdiğim cihaz. Bugün olsa küçük ekran dışında da ben rahatlıkla severek kullanırım diye düşünüyorum. Ve şunu da tekrar not istiyorum. Eğer 7100 TL'ye mesela veya 7600 TL'ye 128 GB iPhone 11 kaldı ve 64 GB iPhone 12 mini var. 8200 TL diğer tarafta. Ben ekran farkı dolayısıyla bile kesinlikle iPhone 12 mini'yi size öneririm. Çünkü 11'in ekranı gerçekten çok kötü. Hani gerçekten çok kötü. Bir mağazada kıyaslama şansınız olursa görün. Bu OLED IPS farkı, hani IPS'in de kalitesizini kullanıyor bence iPhone 11. Siyahlarda korkunç bir fark var özellikle. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bunların ekranları 16'ya 9 olmadığı için ben hep YouTube üzerinden gidiyorum. Bu cihazların ekranlar 16'ya 9 olmadığı için illa illa mutlaka kenarda bir siyah boşluk kalıyor. iPhone 11'de bu siyah boşlukla bildiğin gri. Ama iPhone 12 mini'de tam manasıyla siyah ve hiç göze rahatsızlık vermiyor. 11'deki bu siyahlık daha göze rahatsızlık verecektir diye düşünüyorum ben. Aklınızda bulunsun, kesinlikle bunu eklemem gerekiyor. Listenin son cihazı 8370 TL'ye bulabildiğimiz Samsung Galaxy S21 5G. Hemen baştan söyleyeyim. Bu cihazın en büyük eksisi bana göre plastik kasa. Dokunum şey yapmanız lazım. Böyle tam böyle leğen plastiği değil ama plastik olduğunda çok net bir şekilde hissettiriyor. Biraz cam plastik karışımı diyebiliriz. Ha ben şöyle düşünelim. Plastik olması kötü. Kesinlikle kötü. Ama cihazları sürekli kılıfla kullanıyoruz. Sürekli kılıfla kullanıyoruz. Çok nadirdir cihazı kılıfsız kullanan insanlar. Bu yüzden önemli bir detay. Evet, önemli bir detay ama unutulacak bir detay kılıf taktıktan sonra diye düşünüyorum. Bu detayı anlattıktan sonra bir önemli detay daha Exynos 2100. Ben hep Exynos 990'ı eleştiriyorum. Evet, Exynos 990 çok kötü bir işlemci ama Exynos 2100'de bütün sorunlar düzeltilmiş. Samsung Galaxy Note 5 zamanında kullandığı, yaptığı yön, izlediği yönteme geri dönmüş. Referans ARM çekirdeklerini ve referans GPU kullanıyor. İşlemci de herhangi bir özelleştirme gitmemiş CPU veya GPU tarafında. Bu yüzden ARM'ın kendi referans tarafında da çok iyi çalıştığı için Exynos 2100 sorunsuz bir işlemci diyebiliriz. İşlem tarafında bir sıkıntısız olmasın, oyun oynamak olsun, video izlemek olsun, video çekmek olsun. Bu konularda bir ısınma, hızlı pil tüketimi gibi sorunlarla karşılaşmayacaksınız diye düşünüyorum Exynos 2100'de. 6.2 inçlik dinamik AMOLED bir ekran var. 1080p 120 Hz'inde çalışıyor. Bir önceki S20'lerde 2K 60 Hz seçeneğiniz vardı. Bu cihazda 1080p 120 Hz seçeneğiniz var. 2K'ya çıkamıyorsunuz. Kimine göre eksi. Açık konuşmak gerekirse bana göre eksi. Çünkü bu ekranlar mesela ekran çok iyi çok iyi diyoruz. Mesela bir dizi film içeriği tükettiğimizde 30 FPS oluyor. 24 FPS oluyor. Orada 120 Hz bir ihtiyaç olmuyor. Burada kullanıcıya 2K 60 Hz seçeneğinin bırakılması bence gerekiyordu. Bu cihazın ekranının eksik olduğu yerlerden birisi ama onun dışında panel çok kaliteli. Bu cihazın paneli S20 seviyesinde bile olsa çok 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 kaliteli. Bu yüzden ekran konusunda hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çok da memnun olacağınızı düşünüyorum. Pil tarafına geldiğimizde 4000 mAh'lik bir pil var. 25 Watt hızlı şarj var. USB Power Delivery ve benzeri standartları destekliyor. Bir önceki S20'de Exynos 990 sorun çıkartıyordu ama Exynos 2100'ün ben iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Pil konusunda Kesinlikle sorun çıkarmayacaktır bu cihaz. İşlemden uzun uzun bahsettik. Exynos 2100 işlemcisi var. 8 GB RAM, 128 GB depolama var. Hafıza kart desteği yok. Maalesef yok. Olması gerekiyor. Yani bir Android cihazda hafıza kart desteği olmaması yani beni üzüyor. Sadece üzüyor. Kamera tarafına geldiğimizde 12 megapiksellik f1.8 1/1.76 inç boyutunda büyük bir sensör var. Ama o piyasada 64 megapiksel olarak gezinen kamera sensörlerinin boyutunda bir kamera sensörüne sahip 12 megapiksel olmasına rağmen 8K 24 FPS ve altındaki bütün çözünürlüklerde çekim yapabiliyor. 8K burada önemli değil ama 4K 60 FPS'in ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ana kamerasında OIS var. İkinci arka kamera olarak 12 megapiksellik f2.2 120 derece geniş açı kamera kullanıyor. Üçüncü arka kamera olarak 64 megapiksellik f2.0 telefoto kamerası kullanabiliyor. 3x optik zoom yapabiliyor. Bu kamerada OIS var. 30x'te dijital zoom yapabiliyor. Başarılı bir şekilde yapabildiğini ben düşünüyorum örneklere baktığımızda. Onun dışında ön tarafta 10 megapiksellik 4K 60 FPS video çekebilen f2.2 bir ön kamera var. Samsung'un ön kameraları dünden beri iyiydi. Hani A serisinde A52 ve A72'nin bile ön kamerası gayet kaliteli. Kaldı ki amiral gemisinden S serisinden bahsediyoruz. Ön kamerasının gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bu cihazın önemli noktalarından birisi Android 11 ile geliyor bu cihaz. 12, 13, 14'ü alacak. Yani 3 tane Android ana güncellemesi alacak ve 4 yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bu da cihazın Android tarafında konuşulması gereken önemli detaylarından biri olduğunu düşünüyorum. 128 GB depolama alanı 8370 TL'ye satılıyor. iPhone 12 mini ve S21 arasında kaldık. Ben şahsen kesinlikle hem 128 GB depolama hem daha büyük ekran hem Android bana biraz daha hitap ediyor. Hem ekran tarafında ben daha iyi olduğunu düşünüyorum açık konuşmak gerekirse S21'in. S21'i tercih ederim ama iPhone seviyorsanız kesinlikle iPhone 12 mini'yi ben kesin öneririm. Kısa bir son videonun özetini geçmek gerekirse valla 5800 TL Mi 10T Pro satılırken bütçenizde daha yukarıya çıkmıyorsa, yani böyle bir 7000 TL civarında geziniyorsanız ben kesinlikle 5800 TL Mi 10T Pro'yu alın ama eğer iPhone 12 mini'ye veya S21'e çıkabiliyorsanız S21 veya iPhone 12 mini'ye bakabilirsiniz. Ben ne yapardım? Ben 8000 TL'ye çıkabiliyor olsam bile 5800 TL'ye Mi 10T Pro'yu alırdım. Benim bu fiyat bandına çıkmamı sağlayacak cihazlar aslında bu fiyat bandına değil. Ya atlıyorsam ben çok sağlam bir şekilde atlarım. Ama S21'de iPhone 12 mini'de tekrar tekrar söylemem gerekirse çok çok iyi cihazlar. Biraz artık sizin bütçenize bakıyor. Ne kadar rahat harcama yapabildiğinize bakıyor. Bu işler bu şekilde. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir. Bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra 8000 10.000 arasını yaparız. Sonra en iyi telefonlar yaparız. Sonra iPhone 11 vs iPhone 12 mini olur. S21 vs iPhone 12'nin bir detaylı kıyaslaması olur kağıt üstünde. Bu şekilde görüşmek üzere. Hoşçakalın.